Selamün aleyküm arkadaşlar. Hepiniz mutfağıma hoş geldiniz. Gülay`ın sofrasına. Bugün sizlerle bir kurabiye tarifim var arkadaşlar. Çok pratik, katı yağ olmadan sıvı yağ ile çok güzel bir kurabiye tarifim var. Tuzlu kurabiye. Evet, kurabiyemin yapılışına başlayalım. Bir su bardağı sıvı yağım var. Yarım su bardağı suyum var. Şöyle önüme alayım. Bir yumurtamızın akı var arkadaşlar, beyazı var. Sarısını üzerine süreceğim. Şöyle yağını sık. Şöyle bir yemek kaşığı şekerim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle bir yemek kaşığı da sirkem var arkadaşlar. Burada da dört su bardağı unum var arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde dökeceğiz arkadaşlar unumuzu. Bakalım ne kadar gidecek. Evet. Şöyle bir tane de kabartma tozum var. Bana destek verdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Şöyle yumuşak bir hamur yoğuralım. Bakalım ne kadar un gidecek arkadaşlar. Şu anda iki su bardağı döktüm. Evet arkadaşlar. dört su bardağı unumdan bu kadar kaldı arkadaşlar. Biraz da yoğurayım, kıvamına bakacağım. Ona göre unu kullanacağım arkadaşlar. Hamuru ne kadar güzel yoğursanız arkadaşlar, kurabiyeniz o kadar güzel olur. Evet arkadaşlar, tam tamına bu kadar unum kaldı arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar unum kaldı dört su bardağından. Şimdi şekil vermeye geçiyorum arkadaşlar. Şuraları ben temizleyeyim tezgahımın üstünü. Evet arkadaşlar, ben şekil vermeye başladım. İstediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar.
Böyle de yapabilirsiniz. Tekrar bir daha göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle de yapıyorum arkadaşlar ben böyle ince uzun yaptığımda böyle yapıyorum arkadaşlar. Evet kardeşlerim, şeklimiz verdim. Şimdi yumurta sarısını sürüp yüz yetmiş derece fırın, ısınmış fırınıma vereceğim arkadaşlar. Alt üst kızarıncaya kadar, saat dakika veremiyorum arkadaşlar. Fırından fırına değişiyor. Altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim arkadaşlar. Şimdi yumurta sarısını sürüp fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz pişti. Biraz sonra biraz şöyle soğ-, soğusun. İlk sıcaklığı geçsin. Tabağımıza alacağım arkadaşlar. Evet kardeşlerim, kurabiyelerim pişti. Ben biraz tadına baktım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş, kıyır kıyır. İçinde sirke, sirkede olunca gerçekten bir su bardağı yağla çok güzel e, tuzlu pasta yaptık arkadaşlar. Kurabiye yaptık. Hepinize afiyet olsun. İnşallah sizler de dener memnun kalırsınız. Hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun. Allah hepinizden razı olsun.